Bu videoda araba modlarımızın part ikisini çekiyoruz. Birbirinden güzel beş araba modlarımız bulunuyor. Bu modlarımızda çok güzel özelliklerimiz de bulunuyor. Örneğin her arabanın kapıları açılabiliyor ya da her araca özel özellikler bulunuyor. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Like atanların da umarım bilgisayar alır. Amin.
beş numaralı aracımızdan başlayalım. İlk önce envanterimize girip yumurtalar kısmından araçlarımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu modların indirme linki yorumda olacak. Nasıl indirebileceğinizi de videonun sonunda göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk aracımızın rengi pembe. Ondan sonra böyle koyu yeşilimsi bir rengimiz bulunuyor. Böyle bir gri rengimiz bulunuyor. Kırmızı rengimiz bulunuyor. E, sarı rengimiz bulunuyor. Farklı bir sarı rengimiz bulunuyor. Aynı galiba. Şöyle bir tane mavi rengimiz bulunuyor. Ve böyle bir tane beyaz rengimiz bulunuyor. Araçlarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi araçlarımız bu şekilde. Şöyle arkalarını da göstereyim sizlere. Bunların küçük küçük özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Her aracımızda bulunuyor. Ama bu araçlarımızı göstermeden önce küçük araçlarımızın profesyonel fotoğrafları ekrana gelsin. Bu aracımızın kapıları açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta şöyle içini de göstereyim dışarıdan size. Gördüğünüz gibi gayet gayet güzel gözüküyor. Hatta bu taraftan da gösterelim. Gördüğünüz gibi aracımızın içi bu şekilde. Buraya bastığımızda da sürebiliyoruz. Ama ilk önce bunun özelliğini göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle çömeldiğimizde arkadaşlar kapılarımızı kapatıyoruz ve ondan sonra bastığımızda ise böyle üstü açık bir aracımız oluyor arkadaşlar. Şimdi ise aracımızı sürerek göstereyim sizlere. Böyle basıyorum, çok güzel gidiyor. Gayet hızlı arkadaşlar, gayet hızlı gitmekte. Sağa baktığımızda sağa, sola baktığımızda sola, ne tarafa bakarsanız aracınız da o tarafa gidiyor arkadaşlar. Şöyle küçük bir detayı da göstermek istiyorum. Sağa döndüğünüzde direksiyon sağa, sola döndüğünüzde direksiyon da sola dönüyor arkadaşlar. Bu da küçük çok tatlı bir özelliğimiz. Arabamızın içi de bu şekilde gayet gayet hoş gözüküyor arkadaşlar. beş numaralı aracımız bu şekildeydi. Şimdi ise diğerine geçelim. dört numaralı aracımız ise Lamborghini arkadaşlar. Şöyle turuncu rengimiz bulunuyor. Siyah rengimiz bulunuyor. Beyaz rengimiz bulunuyor. Gri rengimiz bulunuyor. Böyle polis aracımız bulunuyor. Ondan sonra kırmızı rengimiz ve başka bir polis aracı rengimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu sarı rengimiz. Böyle arabalarımızı size göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet gayet hoş gözüküyor. Arkalarını da göstereyim. Mükemmel gözükmekte. Şimdi, şimdi ekrana aracımızın profesyonel fotoğrafları gelsin.
Tabii ki de polis aracımızı seçtim arkadaşlar. Şöyle kapıları açılıyor üstü doğru, çok güzel gözükmekte. dört numaralı modumuz bu şekildeyse siz diğerlerini düşünün arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi baya baya güzel gözükmekte. Direksiyon tarafından da göstereyim. Direksiyondaki logoyu falan da görebiliyorsunuz. Baya güzel bir modumuz. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Güzel, detaylı. Baya hoş bir aracımız arkadaşlar. Bunun özelliği ise arkadaşlar oturduğumuzda böyle gözlerini çıkartıyor arkadaşlar. Bu da gayet gayet hoş. İçi de gayet hoş duruyor. Logomuz falan da bulunuyor burada arkadaşlar. Küçük bir logo koymuşlar. Bu detay da gayet güzel. Bu dört numaralı modumuz bu şekildeydi. Şimdi ise bir başkasına geçelim. üç numaralı aracımız ise McLaren arkadaşlar. Şöyle bir beyaz rengimiz bulunuyor. Turuncu rengimiz bulunuyor. Yine bir beyaz rengimiz ama görünüşü farklı bir e, şeyimiz bulunuyor. Şöyle yarış arabası rengimiz bulunuyor. Bayağı güzel gözüküyor. Ondan sonra gri rengimiz, farklı bir gri rengimiz. Şöyle sarı rengimiz, böyle siyah rengimiz ve böyle turuncu rengimiz bulunuyor. Gayet gayet güzel durmakta. Bu araçlarımızın da arkasını göstereyim sizlere arkadaşlar. Baya baya hoş duruyor. Şimdi ise ekrana profesyonel fotoğrafları gelsin. Şöyle mavi rengimizi seçtim. Mavi rengimiz acayip güzel gözüküyor. Kapılarını açtığımda ise dehşet güzellikte arkadaşlar. Şöyle içine de göstereyim sizlere. Siyahımsı renkte, böyle gri renklerde, siyah renklerde güzel bir içi de bulunuyor arkadaşlar. Bu taraftan da göstereyim. Gayet gayet güzel. Şimdi ise özelliğine geçelim arkadaşlar. Eğiliyoruz. Kapımızı kapatıyoruz şöyle. Ondan sonra tıkladığımızda arkası açılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Motorunu böyle böyle gösteriyor. İçinde McLaren bile logosu bulunuyor arkadaşlar. Baya baya güzel olmuş bununki de. İçi diğerlerine göre bir tık kötü gibi arkadaşlar ama yine gayet gayet güzel gözüküyor. üç numaralı modumuz bu şekildeydi. Şimdi ise bir başkasına geçelim. İkinci arabamıza da geçtik arkadaşlar. Şöyle ilk önce siyah rengimiz bulunuyor. Beyaz rengimiz bulunuyor ve böyle iki renkli bir rengimiz de bulunmakta arkadaşlar. Bunlar da yine gayet güzel gözüküyor. Şöyle arkalarında göstereyim. Yarış arabası gibi. Zaten yarış arabası sanırsam. Böyle gayet hoşlar. Şimdi ise ekrana profesyonel fotoğrafları gelsin.
Şöyle beyaz rengini seçtim arkadaşlar. Kapılarını şu şekilde açıyoruz. Yine gayet hoş duruyor. Arkasını falan detaylarını göstereyim. Detayları da yine gayet hoş arkadaşlar. İçini de gösterelim. Böyle içi de gayet güzel gözükmekte ama diğerlerinden bayağı farklı. Şöyle gördüğünüz gibi gayet hoş. Şimdi ise bunun özelliğini gösterelim. Şöyle eğildiğimizde kapıları kapatıyoruz ve ondan sonra özelliğimiz açılıyor. Gördüğünüz gibi arkası gözüküyor lan. Uy, motora baksana, çok güzel gözüküyor. Baya güzel olmuş bununki de arkadaşlar. Baya farklı bu. Yarış arabası olduğu için sanırım. Şu, bu aracımız da bu şekildeydi. Şimdi ise bir numaralı aracımıza geçelim. Şöyle bir numaralı aracımızı da gösteriyorum arkadaşlar. Böyle siyah bir rengi bulunuyor. Böyle bu renk nasıl bir şey ama böyle bir rengimiz bulunuyor. Ondan sonra bebek mavisi bulunuyor arkadaşlar ve farklı yine aynı renkten farklı görünüşlü bir tane bulunuyor arkadaşlar. Bu aracımız da bu şekilde, siyahı baya güzel arkadaşlar. Şöyle arkasını falan da göstereyim size. Gördüğünüz gibi gayet hoşlar bunlar da. Hemen ekrana bunların da profesyonel fotoğrafları gelsin. Bu aracımızın da siyah rengini seçtim arkadaşlar. Kapılarımızı şu şekilde açabiliyorsunuz. Şöyle içini de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor ama şurası bizi görmemizi engelliyor. Şimdi ise özelliğine geçelim arkadaşlar. Şöyle eğiliyoruz. Kapımızı kapatıyoruz ve özelliğimizi açıyoruz. Of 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 of. Çok güzel. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle motorlarını falan içini görebiliyoruz arkadaşlar. Burası da bu şekilde gözüküyor. Gayet hoş gözüküyor. Gayet güzel. Şurada bir ülkenin bayrağı bulunuyor. Buna hemen bir Türk bayrağı yapalım.
Baş koymuşum Türkiye.
Siz de hangileri bir numara, iki numara bunları aşağıda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Belki bu araç benim için bir numaraysa sizin için dört numara olabilir. Bunları belirtin arkadaşlar. Aşağıda sizlere kalp atacağım. Araba modlarımız bu şekildeydi.
Açıklama kısmında ve yorum kısmında verdiğim linke tıkladığınızda böyle bir yere getirecek sizi. Burada devam etmek için tıklaya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve beş saniye beklememizi istiyor. Ondan sonra linke git diyor. Linke gittiğimizde ilk site reklam olacak arkadaşlar. Sakın hiçbir yere basmayın. Ben de şu an hata verdi. Ondan sonra geriye çıkıyoruz arkadaşlar. Geriye çıktığımızda linke gide tekrar basıyoruz ve asıl linkimize bizi yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi burası olacak. Buradan başka bir yer gelirse sakın gitmeyin arkadaşlar. Ondan sonra aşağı iniyoruz ve burada hangi sürümleri desteklediğini ve mobilin ve Windows'un linkleri bulunuyor arkadaşlar. Hemen şöyle mobili seçiyorum. Ondan sonra böyle bir yazılı yer çıkıyor arkadaşlar. Burada yeşile basacağız. Hemen basalım ve böyle bir site açılacak arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyoruz ve Free Adjustments within L D S bir şeyler yazıyor işte İngilizce arkadaşlar. Bu gri ya da siyah renkli olan şeye basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle yine reklam verecek. Burada çarpıya basmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle basıyoruz ve aynı bastığımız yere tekrar basıyoruz arkadaşlar. Ve bize şimdi yükleme yerine getirecek. Bayağı bir uzun sürdü yani oradan oraya atıyor, oradan oraya atıyor. Şimdi asıl yerimize geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mediafire linkini veriyor. Buna tıkladığımızda yüklüyoruz. Hemen şöyle yüklesin. Ben de zaten yüklüydü ama yine tekrar yükleyeyim. Dosyamız indirilenler yerine geliyor. Hemen üstüne basılı tutuyoruz ve yeniden adlandırıyoruz. En baştaki zip yazısını sildiğimizde sadece match don kalacak arkadaşlar. Bu şekilde olacak ve tıkladığımızda sesler, videolar falan filanlar çıkacak. Bir tanesine tıklıyoruz ve Minecraft çıkıyor direkt arkadaşlar. Minecraft'ın üstüne basıyoruz ve dosyamız Minecraft'ta aktarılıyor. Gördüğünüz gibi içeri aktarılıyor diyor ve aktarıldı arkadaşlar. Bu modu haritanıza aktif etmek istiyorsanız da buradan hemen aşağı iniyorsunuz. Kaynak paketlerinden, paketlerimden paketimizi etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerinden de yine aynısını etkinleştiriyorsunuz. Bu şekilde modumuz kuruluyor arkadaşlar.